Anneciğim seni çok özledim, çok. Hem geleceğini biliyordum. Bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Bir daha hiç gitmeyecek bir tanem. Biz bir daha hiç ayrılmayacağız.
Abla, annemi sen mi getirdin?
Evet, ben getirdim.
Çok teşekkür ederim. Hem zaten biliyordum çünkü sen söz vermiştin. Çünkü sen hep sözlerini tutarsın.
Evet.
Beni özledin mi anne? Abla, annem neden konuşmuyor?
Ee, Mineciğim, çünkü annemiz daha tam iyileşmedi. Onun için konuşmuyor şu anda. Bak sana ne diyeceğim. Aşağı inelim mi biz? Annemizi yormayalım. Nasılsa artık annem hep burada.
Tamam, nasıl olsa hep burada her gün görebilirim. Anneciğim sen de iyice uyu, hemencecik iyi ol.
<sighs> Aferin sana.
Yasemin, bu sefer olmaz. Bu sefer öyle kolay bir şekilde arkanı dönüp gidemezsin. İzin vermem buna.
Benim hiçbir yere gittiğim yok. Asıl gitmesi gereken sizsiniz. Mine ile konuşacağım dedim. Daha ne istiyorsunuz?
Bu saçmalıklarına artık bir son vermeni istiyorum Yasemin. Ya mesele sadece Mine değil ki.
Sonunda niye bu kadar ısrarcı olmanızın nedenine geldik. Sizin derdiniz Mine falan değil.
Benim derdim Mine. Tek derdim Mine değil sadece. Pakize senin annen olabilir. Ama benim de ablam. Annemin de kızı. Ya biz de onu senin kadar önemsiyoruz. Sen istesen de, istemesen de biz bir aileyiz, unutma bunu.
Benim tek ailem annem ve Mine. Kusura bakmayın ama Münevver Hanım buna dahil değil.
Sen sırf böyle olmasını istiyorsun diye gerçekler değişecek değil biliyorsun değil mi? Geçmişi bir kenara bırak artık. Bugünü düşün Yasemin. Annem zaten bir defa kızını kaybetti, bir daha kaybetmek ister mi? Buna izin verir mi sanıyorsun?
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Tehdit etmiyorum Yasemin. Sadece ne kadar kararlı olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum sana. Sen izin vermiyor olsan da biz ablamı bulacağız Yasemin. Ve onu korumak için canımızı vermemiz gerekirse de vereceğiz. Çünkü aile bu yüzden vardır. Bu yüzden ihtiyaç duydukları zaman birbirlerine sığınırlar. Birbirlerinden güç alırlar Yasemin ama sen yalnızsın.
Şartlar ne gerektiriyorsa onu yaptım ben.
Tamam. Bu zamana kadar da iyi iş çıkardın zaten. Ama tek başına olduğun sürece daha ne kadar koruyabilirsin ablamı? Hadi Yasemin. Hadi izin ver de beraber koruyalım artık onu. Gerekirse polise söyleriz, yardım isteriz. Ya da ne bileyim bir özel güvenlik şirketiyle falan anlaşırız. Ablamı korumak için ne gerekiyorsa onu yaparız Yasemin. Ne gerekiyorsa yaparız. Bunu bir düşün. Ablamı, anneni Yasemin, onu kurtarmak istiyorsan, korumak istiyorsan bir düşün lütfen. Bir düşün.
Bir kontrole gelmiştim. Nasılsın Yasemin?
İyiyim hocam, siz?
Sağ ol. İyi, her şey gayet güzel gözüküyor. Görüşürüz.
Hocam, ee, şey, müsaitseniz ben sizinle bir şey konuşmak istiyordum aslında.
Tamam, gel konuşalım. Ha, ne konuşacaksın Yasemin?
Aslında hocam ben annemin tedavisinin evde devam edip edilmeyeceğini soracaktım size.
Gereken şartlar sağlandığı ve steril bir ortam hazır edildiği takdirde evet, evde hasta bakımı olabilir.
Peki bitkisel hayattan yeni çıkmasına rağmen mi?
Açıkçası normalde bu kadar hızlı evde tedaviye sıcak bakmam. Ama annen daha önce bir kere hastane enfeksiyonu kaptı. Bunun iyileşme sürecinde bir risk. Bu risk yine olabilir. Steril ortam sağlandığı takdirde bu riski minimuma indirebiliriz. Karar gene de senin.
Annemin peşini bırakacaksın. Elini bile sürmeyeceksin anneme.
İşte ona söz veremem kızım. Ne yaparsan yap. Önünde sonunda anneni de o küçük veledi de bulacağım.
Eğer yanında sen de olacaksan, tabii annen değerlerinde bir değişiklik olursa sen hemen anlarsın zaten. Biz de burada hemen gerekli tedbirleri alırız.
Hı hı. Ben zaten hep annemin yanında olacağım hocam. Gözümü bir an bile annemin üstünden ayırmayacağım.
O zaman madem bu kadar kararlısın, çıkış işlemlerini başlatabiliriz.
Tamam hocam, çok sağ olun. Annemi o ruh hastasından korumanın en iyi yolu budur belki de. Kendi değilse bile bir başkasını sokabilir hastaneye.
Alo Yasemin.
Ben kararımı verdim. Annemi oraya, konağa getireceğim.
Evet kızım. Odan aynı bıraktığın gibi. Hiçbir şeye dokunmadım. Hiçbir eşyanı atmadım. Döndüğünde her şeyi yerli yerinde bul diye. Hiçbir şeyin değişmediğini gör diye. Farkındayım, mobilyaların modası geçti. Ama istersen değiştiririz. Kızlar da var artık. Yenileriz. Siz ne isterseniz öyle yaparız. Saçmaladığımın farkındayım. Ama ben yıllardır bugünü bekledim. Bugün burada yuvandasın. Çok mutluyum. Ben gelmen için, ölmeden seni görmek için yıllardır dua ediyorum. Konaktan dışarı adımımı atmadım. Geldiğinde odanı, beni bıraktığın gibi bul istedim. Pakize, biliyorum kafanda bana karşı soru işaretleri var. Ama merak etme. Hepsini birlikte çözeceğiz. Sana her şeyi olduğu gibi anlatacağım. İyi olman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Zamanında seni koruyamamıştım biliyorum. Ama bu sefer koruyacağım. Seni de kızlarını da söz veriyorum.